Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yanımda 5 yıllık 6 yıllık kardeşim Burak var. Kendini tanıtır mısın Burak?
Ben Burak, 14 yaşındayım. Oyungel kanalının sahibiyim, YouTuber'ım. Çok iyi biriyim. Adamın dibiyim, kralım.
<laughs> Aynen. <laughs> Bu arada egoist değil kendisi, şakasını diyor.
<laughs> Aynen.
Bir de arkadaşlar şimdi şu yaptıklarımızı gösterelim size. Şimdi bir şey bulduk biz. Bayağı bir maden bulduk. O madenin arasında elmas da var. Ama siz şimdi yani sakın şey demeyin.
Kanka onu gösterelim. Ben yerini biliyorum. İnip göstereceğiz aynı yeri.
Aynen. Tarla yaptık buraya. Buraya da bir şeyler yapacağız. Tarlayı büyüteceğiz herhalde burada. Büyük bir alan yaptık.
Aynen. Gel şeyi göster.
Bir de şurada gizli bir oda yaptım. Dur kanka, geliyorum bir dakika. Bir de gizli bir yer. Ama bir ses kaydediyorum, bir dakika bakayım. Kaydediyor, tamam. Bu gizli yer. Burada işte tohumları falan koyacağız. Buğday tohum. Bu tahtayla düzelteceğim burayı güzelce. O yönden sıkıntı yok yani. 18 tane elmas bulduk arkadaşlar.
Ha,
Hemen göstereyim. Hani game mode'dan falan almadık. Yanlış anlamayın. Bu yani yaratıcılık modu, hayatta kalma modu diyor ya. Orada hani şey kaldı. Hemen göstereyim size. Şurada creeper patladı bir yerde, göstereceğim. Bir de burada patladı. Şu çitin olduğu yerde. Onları düzeltmek için girdik. Hani oyunun tadı çıkmaz zaten. Hile yapmıyoruz, merak etmeyin. Yani hile falan yapıyor diyenler hiç izlemesin bile seriyi. O kadar net konuşuyorum yani.
kanka şurayı büyütüyorum ya. Yandan yol yapacağım.
Ha olur olur. Fark etmez.
Sende var mı şey? Çit.
Çit mi?
Aha.
Ha var var, 12 tane var.
Atsana.
Bunlar şunlar topladığımız şeyler arkadaşlar. Madenler. 25 tane lapis lazuli işte. 2 tane zümrüt, 18 tane elmas. İşte 5 altın falan. Bayağı bir şeyler topladık yani. Aa, burada da varmış hatta.
Aynen.
10 tane. Bu kadar kazma yeter bize ya. Bunları ben buraya geri koyayım.
Kanka burada bir hata yapmışsın ama.
Ne gibi?
Ya sen buraya hep şey yapacaksın hepsini birden.
Efendim?
Hepsini birden mi yer yapacaksın? Çit şey çapalayacaksın buraların hepsini.
Ha, buralar çapalanacak hep.
Ha tamam. O zaman sorun yok, gel. Kanka bu bölüm ne yapacağız?
Bu bölüm madene ineceğiz yine.
Tamam o zaman yanımıza şey alalım, baltaları falan.
Ha, alalım alalım.
Kazma. Kazma alalım da.
Alalım. Bende var 3 tane demir kazma.
Tamam.
Bol bol meşale şey alalım. Stick falan.
Tamam ben hazırım.
Dur şu ben fazlalıkları atacağım ondan sonra.
Ben de fazlalıkları atayım da.
Tamam.
Ama ben de tamamım, hadi gidelim. Haydi bismillah. Ha şuradan gidiyorduk değil mi bizim yerimize?
Kanka bizim yerimiz orada. Diğerini göstereyim diyecektim de neyse ya göstermek.
Aman boş ver. Elmasları bulduğumuz yeri göstereceğiz arkadaşlar şimdi. Bu madenden bismillah dedik, girdik buradan. 12. katman, 11. katmana kadar indik.
Aynen. Ya zaten hiçbir kişi buraları böyle yapıp da gitmez. Buradan değil kanka. Nereden kazmıştık biz?
Uçak kalktı burada. Ha, buradan çıkmıştık.
Ha sen burayı kapattın mı lan?
Aynen hani
Ben de dedim nerede bizim yer?
yok burada.
Yani bunu biri yapıp da yani öylesine çıkmaz. Ben olsam inerim.
Aziz Allah, ezan okunuyor.
Aynen.
He, evet beyler buradan indik indik indik.
Buradan kömür bulmuştum ben.
Bayağı bir indik.
Sen buradan da inmiştin. Ha burası.
Aynen ama ben bu düzlükten indim sonra. Şimdi buradan kazdım, devam ettim.
Tamam.
Bayağı bir şey bulduk hem de göstereceğim size.
Aziz Allah.
Bakın beyler. Ha, nereden bulmuşum elması ya? Ha bak, buradan elmas bulmuştum. Yine lavlar var burada. O kömürleri falan almıyorum şimdilik. Burak bence hiç, ha öyle gidebilirsin, aynen öyle git. Hop. Demir buldum bu arada.
Kanka demir buldum ben de.
Aynen. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Katmanımız 11. katman. Şurada görüyorsunuz. X nasıl diyeyim size? Yani X sol taraftaki işte en baştaki, Y ortadaki, Z de en sondaki. Y yüksekliğimizi gösteriyor yerden yukarı. Z de genişlik olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Koordinatları derslerden bilirsiniz az çok.
Sen derslerden mi biliyorsun?
<laughs> Matematik derslerinden. Coğrafyadan.
Şöyle yana gideyim.
Oo. Redstone, redstone.
Ne buldun?
Redstone'la aslında kardeşime bir şeyler yaptırabilirim ya. O acayip biliyor. Ya ben de biliyorum da onun kadar değil. Bir de arkadaşlar videonun başında da Burak söyledi ama ben yine de tekrarlayayım. Burak'ın da bir YouTube kanalı var. Çok çok kaliteli videolar yapıyor. O da benim kardeş kanallarımda ekli. Oyunger kanalının ismi. Orada abone olursanız çok sevinirim yani.
O da hatta benden daha iyi videolar çekiyor. Daha kaliteli videolar çekiyor.
Abartma.
Nasıl abartma ya.
Kanka bir öyle deyince çok kötü oluyor harbi diyorum.
<laughs>
O alan ne kömür buldum var ya.
Aynen de almıyorum ben. Sadece demirleri alıyorum. Bayağı demir buldum ben.
Ben yine de alıyorum yanında olmaz.
Işıklandırıyorsun değil mi? Canavar doğmasın arkadan creeper falan. Bu arada oyun zorluğumuz normalde arkadaşlar.
Doğusu daha iyi.
Ben bu arada şeye yakınım, camiye bayağı ezan sesi geliyor olabilir bana.
Bize de geliyor da gelmez şeyden.
Aynen.
Zaten Efe ile aramızda en fazla 3-4 kilometre vardı değil mi?
3 kilometre bile yok ya. 2, 2,5, 2 falan. Ya 1,5-2 kilometre var aramızda, o kadar da değil yani.
Aynen.
Kestirmeden gidersen 1 kilometre bile yok yani.
Şu yerdeki kömürleri alayım ya. Kömür var ya önceden çok iyi bir şey sanıyordum.
Ha.
Şimdi hiç alasım bile gelmiyor.
Değil mi? <laughs>
Aynen. Diyordum nasıl almıyor bunlar?
Oo, madene çıktım.
Ne yapıyor? Niye almıyorlar falan. Şimdi ben bile almıyorum.
Burada kesinlikle bence vardır. Madenin içine çıktım Burak.
Harbi mi?
Vallahi elmas.
TP olayım mı?
Ha o. Aa, Enderman. Enderman, Enderman.
Aa redstone falan çıktı kanka.
Enderman var. 2 tane. Yok, bir tane.
Redstone var ya burada şey vardır.
Öldürdüm. O 2 tane Enderman var. Herhalde spawn falan var herhalde. Gerçi onlar burada spawn olmuyor ama. O fena koyuyor Enderman. Ölüyordum az daha. Full zırhım vardı.
Burada redstone falan var kanka. Burada elmas olabilir en fazla.
Gördün mü benim? Tepelendin mi sen?
Yok kanka biz kendi yerimdeyim de şurada elmas çıkabilir o yüzden bekliyorum.
Acayip demir çıktı ya. Bu madenden kesin bir 64'lük vardır şu an bulduğum yerde. Rahat.
Ne?
Demir.
Harbi mi?
Aynen. Aşırı buldum.
Neyse redstone'ları toplayayım da ben.
Eskiden ben game mode'da bile girmeye korkardım ya küçükken şeye. Madene.
Değişik değişik sesler geliyor tabii.
He, ama tabii yeni sürümlerde o sesleri kapattık ya.
Aynen. Neyse ya şu redstone'ları toplayacağım ben.
Ya tabii. Yalnız 2 tane Enderman öldürdüm. Acayip vurdular ya. 3-4 kalbim falan kaldı.
Ne çıktı?
Bana mı?
He.
Enderman'den.
Aha.
2 tane Ender incisi çıktı.
Yemeğin varsa ya yoksa vereyim.
Yok yok var. Da ben nereden gelmiştim? Ha buradan geldim, tamam. Aynen buradan geldim. Şunları da toplayayım. Acayip demir çıktı ya. 53 tane çıkardım. 54 tane. 55 oldu demir.
Bende 14 tane çıktı daha demir.
Hadi Creeper Reis patla.
Ha buldum, elmas buldum.
Buldun mu?
Ha. Yanıma gel istersen.
Dur Creeper'larla yüzleşiyorum bir dakika.
Gel de sonra şey elması game mode falan demesinler. Etrafını alıyorum ben.
Ha göstereyim bir dakika. Zaten game mode diyemezler, altta gözüküyor kod yazdığınız zaman. Of lava düştüm, lava düştüm, Allah kahretsin ya. Ha lava düşsem bile gitmiyordu değil mi eşyalar?
Ha ayarlamıştık.
Ha bu arada keep inventory yaptık arkadaşlar, o yüzden. Ben keep inventory olsa bile lava düşünce gidiyor sandım ben. Ulan.
Burası gel.
Bırak. Videoda göremezler, dur ışıklandırayım.
Gel.
Aynen.
Al sen burayı kaz da.
Tamam. Kaç oldu? 20, 21, 22 tane elmas oldu.
Kırık taş da fena birikiyor ha. Demir de var burada.
Kırık taşları ısıtıp güzel taş yaparız, sonra evi değiştiririz, güzelleştiririz ya.
Aynen.
Bu arada Burak'la bizim daha çok videomuzu göreceksiniz arkadaşlar. Hani benim kanalımda da onun kanalında da. Yani beraber video çekeceğiz bundan sonrası.
Kanka oradan dümdüz gelsene. Şurada demir var, onları al sen.
Nerede? Çünkü eve gideceğim ben, onları alayım.
Tamam gel, ışıklandırdım. Bendekileri de sana vereyim o zaman. Veya beraber gidelim.
Beraber gidelim ya.
Aa su bastı.
Ama ben az önceki herhalde sen aynı mağaraya düştüm sanırım.
Kanka gidelim mi bir mağaraya?
Benim mağaraya.
Ha
Gidelim gel.
gel. Dur şuradan yol yapayım. Ha bak burada demir var.
Ama aynı maden mi?
Gel. Oğlum sen neredesin?
Videonun bir dakika dakikasına bakayım. Daha 11 dakika olmuş, tamam. Ben yukarı çıkıyorum ya. Ha benim yerime oradan ineceğim dümdüz.
Şu demirleri alayım da ben.
Allah.
Abi çok karışık yol ya. Biz bayağı gitmişiz ya.
Aynen. Lan burayı da su bastı Allah'ım ya.
Ha o yol. Ha tamam.
Aa lav kanka obsidyen oluşturdu. Anasını.
Keşke elmas kazma yapsaydık, alırdık ya.
<laughs> Dur.
Bizim şeker kamışı bu.
Oğlum burası full obsidyen zaten.
Değil mi?
Burası. Aa, hadi hadi çıkabiliriz. Yanıma TP olsana.
Aa gördüm seni. Ha o sen değilsin yaratık.
Hani.
Ha sen misin?
Buyum lan.
Dur lan. Bak tam burada deva düştüm işte burada.
Kanka redstone var gel. Burada toplayak bak. Burada vardır. Sen buradan yukarı gittin mi?
Yok. Aa, oradan gittim. Şimdi buraya geldim. Kaçıncı katman?
Şurada demir de var.
12. katman. Tam elmas katman. Bak su her zaman elmasa akar. İlla ki elmas olabilir buralarda yani.
Vardır ya.
Obsidyen olmuş. Burada 22 level oldum. Bizim hemen elmas masası yapıp büyü masası şey yapalım yani. Büyü basalım eşyalara.
Şuraları kazalım da.
Ha burası kollara ayrılıyor böyle. Hiç gerek yok gitmeye. Fazla açılmayalım bu arada da. Artık demir kömürden daha çok var herhalde. Evde yanlış hatırlamıyorsam.
Aa lav lav lav. Aa Efe yanıyorum.
Bir şey olmaz ya. Gitmiyor.
Ah be yanmamam lazım.
TP'len. Aynı yerde düştük biz seninle. Yok orada düşmedim ben. Altın mı kazdın düştün?
Ne?
Altını kazıp mı düştün alt tarafı?
Yo ha ha aynen.
Ben de altımı kazıp düştüm az önce orada. Hiç yapmazdım öyle bir hata ama düştük bir şey yani.
Şunu kapatayım bir dakika. Ha.
İyi geldi.
Ben neredeydim ya?
Artık oyunu zora bile alırabiliriz bence elmas şeyler yapınca. Yalnız
Gel eve doğru. Aa şurası. Ana gel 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 gel. Yanıma gel.
lapis lazuli.
Kanka sen onu al ben şunu öldüreyim.
Tamam.
Bak burada iyi demir var. Bekle şuraları ışıklandırayım geleceğim. Aa kanka gel. Aa inşallah patlamaz. Creeper var. Kanka burası çok iyi lan. Patlama ama.
<laughs> Bir dakika.
Kanka müthiş bir yer he.
Dur geldim, şu demirleri alayım. Deli demir var.
Oradan devam et. Çok iyi yerler var burada.
Dur fazla açılma.
Buradan elmas buluruz. Ben buradayım.
Ama kaçıncı katman?
Bekle gel gel.
16.
Gel yanıma gel.
Hop creeper. Oo var ya.
<laughs>
5,5 kalp canım kaldı. Full demirim bir de yani. Normalde bile zormuş o.
İnşallah.
Oğlum bu kadar meşale koyma lan.
Kanka.
Efendim.
Bir yarım kalbim var.
Harbi mi?
<laughs> Vallahi.
İyi, burası boş.
Bunlar ne?
Kapat gitsin burayı ya. Bunlar Denzoid mi? Öyle bir şeydi yani.
Neymiş bakayım?
Bu arada bu seriye diorit mi?
Dioritmiş.
Bu seriye Burak'tan başkasını almayı düşünmüyorum arkadaşlar ama başka serilerde sizlerle de video çekebilirim yani.
Ha.
Survival.
Kanka demir var lan seni kazdığın yerde, hemen gittin.
Aa, elmas buldum.
Yemin et.
Valla.
Dur ben kazacağım.
Aa, creeper da var. Burası bak altın. Arkası bak, hiç görmedin. Burak burada burada.
Kanka gördüm de şunu öldürdüm, bekle. Işıklandırayım canavar gelmeye.
Etrafını.
Sen kır kır, sen kır, ben şuralara bakayım ne var.
Tamam. O bayağı da var.
Tamam burası boş.
Altından bir tane daha çıkacak herhalde. Ya, tamam. Burak 12 tane elmasımız daha oldu. Yani 30 tane elmasımız var şimdi. Bir setten fazlası çıkar.
Tamamdır. Gel gel orası boş gel.
18 tane vardı. 2 tane daha 20, 10 tane daha 30. Aynen. Ben gideyim o bak. Burak ben bu zengin yere geldim.
Bekle ben de geleceğim. Ya sıçarım kömürüne ya, ben gidiyorum.
<laughs> Şşt.
Kanka almadan duramıyorum bir de var ya.
Değil mi?
Aynen. Aa bak burada demir falan da var.
Kömür alma, boş ver ya. Ben hiç almıyorum bile yani. O kadar buldum.
Kanka demir manyağı olduk.
Aynen demirden şey dikeceğiz, kule dikeceğiz artık.
Hadi gel gel gel. Tamam. Madenim gelişti ama ya var ya. Neredesin?
Gözükmüyor mu ismim? Ha, buradasın.
Gözüküyor. Ne yapıyorsun?
Ya şuraları kapatıyorum lan, garip garip ses geliyor ya. Orayı niye açtın? Dur.
Oğlum ses gelsin lan, ne olacak gel.
Yok ses değil de hani. Oraya mağara mıydı burası diye dönüp gidiyorum, sinir oluyorum ya. Altın buldum bayağı. Bayağı buldum hem de. Raylı sistem yaparız bunlarda. Fıstık gibi ineriz köyün önüne. Aa, ben zindan bulmuştum. Oradan XP de kasarız.
Olur. Şu redstone torchları falan alayım, redstone'ları.
Aa, elmas falan vardı. Yani 20. katmanda pek sanmıyorum ama.
Şunları da toplayayım.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Videoya kaç dakika oldu baktım. Ben bir kere bakmadım. 45 dakika olmuş.
Bakıyorum ara sıra ya. Kaç dakika oldu biliyor musun? 18 dakika. Bir 7 dakikamız daha var.
Tamam iyi o zaman.
25 dakika çekeriz yani. Ya olmadı 40 dakika çekerim, 20-20 bölerim, fark etmez.
Oğlum o değil de ben kendi videomu nasıl koyacağım ya?
Neden?
45-35 dakika mı ne?
Bölersin videoyu ikiye.
Yok kanka ya boşver. Bir seri ya. O yüzden bölemem.
Ha, giriş yapamıyorsun değil mi öyle de?
Ha.
Ha, bir şey olmaz ki ondan ya.
Lan. Biraz yemek yiyeyim de.
Lavı keseceğim, bu lav şeye gidiyor bence. Elmas var aşağıda. Suyu bir keseyim.
Kanka obsidyen var ya, alayım mı? Diyeceğim de alamam ki.
Obsidian bir şey değil, bizim evin orada lav var, oradan bile yaparız yani biz.
Okulda gördüm, obsidyenden tespih getirmişler. O obsidyen tespih oluyor kanka. Aa kaç kaç kaç. Anasını satayım.
Of, yandım.
Lava düşüyordum ha.
Neyse ben böyle en iyisi. Ya da buradan adam gibi yukarı çıkayım şuradan ya.
Kanka çok. Aa gel gel kanka yanıma gel.
Ne oldu?
Acil yanıma gel. TP at TP.
Neden?
At. Gel gel gel. Müthiş bir maden buldum kanka. TP ol.
Bebek zombi sesi geliyor. Neydi adın senin?
Jim Beans diye bir tane şey ya.
Jindins. Niye olmadı? TP.
Gördüm gördüm Berat.
Ha, Jinbins. Jinbins.
Aa yine buldum.
Elmas.
Kanka sen oradaki elması al, ben de diğerini alacağım.
Bir tane daha mı elmas var?
Var var, daha çok var. Daha vardır oğlum ya. Aa bak bir tane daha var burada. Hemen bıraktı gitti var ya.
Bir tane daha mı vardı?
He.
<laughs> Allah Allah.
Bak şurada da var elmas. Gel.
Dur bir dakika.
Burada vardı, nerede?
Abi sevinmiyorum artık elmas bulduğuma ya. Vardır daha ya. Şuraları kazıyım.
Kaçıncı katman buraya? Bakayım bir dakika.
11. 11.
11.
11'de acayip çıktı ya. Bence bu bölümden bir 64'lük falan bulduk yani.
Aynen olabilir.
Bir 64'lük değil de bir 40 tane yakın bulduk elmas.
Kardeş dur ya, Allah rızası için vurma ya.
Creeper acayip ya. Ama zor alacağız oyunu. Elmas set yapalım üstümüze iki tane.
Aa, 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 aa. Aa, hayır hayır vurma. Lan vurma ibne.
Burak.
Ha.
Hep ipleyeceğim buraları. <laughs> Ha.
Harbi mi? Oğlum ibne küfür mü?
Gerçi onu biplemem de. Birazcık neşesi tadı tuzu olsun değil mi ya? Biplemeye gerek yok.
<laughs> Oğlum biplemeyiz zaten. Ah kanka ne var ne var ne var ne? Altın varmış lan, bu bir şey yaramaz fazla. Kanka güzel bir yere düştüm ha. Gel yanıma gel.
Bir dakika kanka, ben şuraya bir çıkamadım. Merak ettim. Burada da çok şey var ya. Bir dakika.
Kanka sende bip şeyi var mı?
Sesi mi?
Ha.
Ya internette indiririm ya. Ya da Halil ha, var mı?
Atayım.
Ha varmış.
Var bende. <laughs>
Halil var diyor. Halil kardeşim bu arada arkadaşlar, biliyorsunuz.
Şöyle.
İyi demir buldum ya.
Kanka bir tane kanal var. Adı Oyunger, çok iyi ya.
<laughs> Değil mi?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar, Oyunger. Çok iyi bir kanaldır.
Sahibi de yanımdaki şahıs. O
Reklam yapmıyoruz.
yok, bize reklam yok biliyorsunuz yani arkadaşlar.
Aynen. Kanka bir yere geldim de. Oğlum bu ne Allah rızası için ya. Kanka sende şey var mı? Abi bir tane şey var. Meşale.
Meşale bol.
59 tane demirim var ha.
Aa!
Ah ne oldu? Korktum.
Lava düştüm. Su nerede? Ölüyorum ya. Eve gideceğim ben şimdi.
TP ol bana, meşale ver de git.
Düşerek öldüm ya. Yok, ay yanmışım, tamam. Neyse bu hazır gelmişken of abi acayip elmas oldu ya.
Ya ben de geliyorum ya, burada fazla bir şey yok.
33 tane oldu.
Ah şunu da alayım.
Gel gel. Gel gel.
Geliyorum ben de. Bugün bu bölümlük maden yeter ya.
Bence de yeter.
Çıktı. Şimdi değişik bir şeyler yapalım.
Bence bir yatak bulalım ya. Time set çıktım şimdilik de. Bir 64'lük bir 53'lük demir var. Bir de 10'luk. Aa.
Isıtsaydık ya oğlum onları, niye koydun?
Yok koymadım ki daha.
Lag girdi ya. Heh geldi, tamamdır.
<clears throat> Şunları da bir toplayayım.
Kanka ben şey yapacağım, fırın yapıyorum.
Fırın mı?
Aa, pardon buradan değildi.
Tamam.
4-5 tane fırın yapacağım.
Tamam sen bilirsin. Bir dakika.
Ha, geldim bir dakika. Şunları koyayım.
Şimdi kömürün yarısını şuna koy. Yarısını şuna koy.
Heh, açıkmış. Lapis lazuli de enchant basarken lazım olacak bize. Burak ben bir elmas kazma yapayım ya. Aa, iyi oldu bak böyle bol fırın yaptı.
Aynen. Kanka çok iyi oldu ya.
Değil mi?
Aynen.
Şunun sandıkta doluyor. Aa, kemik orada mıymış? Neyse, kemiği de koyalım sonra oraya.
Baksana kanka hepsi birden yani ne güzel.
Bir dahaki bölümde bence at, aynen. At bulalım.
Kanka bence biraz ava çıkalım, yemek yapalım.
Tarla var ama sen bilirsin, ava mı çıkalım? İstiyorsan fazla uzamasın, bu bölümü bitirelim. Direkt peşine 4. bölüm çekeriz.
Tamam olur.
Olur mu?
Olur.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.